Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyiz ve Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Evet, Murder Mystery oynuyoruz. Ve eğer ölürsem ee, şey yapıyoruz. E, karakterimi değiştiriyoruz arkadaşlar. İnşallah ölmem. İnşallah. Çünkü zaten şerifim. Arkadaşlar ben bu arada telefondan oynuyorum yani. Benim olmadığı için. Şu katil. Nasıl bunu yapıyorum? Bir dakika lan. Az kalsın şunu vuruyordum şöyle arkada. Şu, ay. Bir dakika. Arkadaşlar ben orada tam orada ne oldu? Neyse. Ee, yani editleri falan burada düzenlediğim için böyle oluyor yani. Ee, o yüzden pek şey olmuyor. Güzel duramıyorum. Yarabbim. Katil. Bu minik bir katil ya. Ben zaten bir de noob'um arkadaşlar. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şurada görünüyor zaten. Hmm. Şimdi buradan nasıl vuracağım? Şimdi buradan ben nasıl vuracağım bak. Birine vuracağım, sonra öleceğim. Sonra tekrar başım şey olacak ya. Ay bak öldüm ya. Abi öldüm ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar öldük. Ne yapacağız? Neyse. Ee, oyun bitene kadar öleceğim. Şimdi değiştir. Hep ölürsem ne olacak? Hep değiştir, değiştir. Olacak. O yüzden o zaman şey yapalım. Eğer üç kere ölürsem değiştirelim. Arkadaşlar bir kere de olmasın yani. Ha burada bakın. Hepsine alıyorlar sonra vuruyorlar ya. Ama bu çok yakın. Ne yapayım? Vuramadım. Ben zaten telefondan oynuyorum. İnşallah e, kanalımızı büyütelim. Bu arada ne gibi videolar çekeyim lütfen yazın. Belki canlı yayın yapabilirim. Canlı yayın bugün olabilir. Evet. Çünkü hiç yapmadım. Bir kere yapsam ne olur ki? Zaten sesimi gösteririm falan filan. Başka yüzüm... Bu arada arkadaşlar eğer e, şöyle bir şey, şey yaptım. Eğer e, şey olmazsa yani baya biraz böyle bin abone falan falan olur da o zaman belki belki çok az bir ihtimal yüzümü gösterebilirim. Arkadaşlar ben ay arkadaşım şöyle. Bazen arkadaşlar e, aa bak benim, benim şansım geliyor. Neyse bazen arkadaşlar işte böyle şey alıyor. Ben az önce ne demiştim ya? Vallahi unuttum ya. Eee ne dedim lan ben? Evet, telefon. Ha, bin abone olunca evet. Böyle zaten. Ben fırlat atmış Mila diye.
Aa, aa. İki oldu. Neyse ben zaten şeyde arkadaşlar başlıkta e, M M iki'de e, ölürsem diye kaydedeceğim yani. İnşallah bin abone falan da oluruz yani. İşte yapacağım yani yüzümü falan ya. Göstermeyi pek düşünmüyorum. Arkadaşlar dörtten beşe geçiyorum. beşinci sınıfa yani. Ortaokula geçiyorum. Ortaokula geçiyorum. Neyse arkadaşlar bu arada ben e, benim, benim video da e, şey video aklıma geliyor ama normalde gelmiyor hangi video yapsam diye. Arkadaşlar bu arada kendimi tanıtacağım. E, bazı videolarda tanıtmıştım. Adım Esma. Biliyorsunuz zaten soyadım falan. İkinci adım, ikinci adım vermeyeceğim. E, sonracığıma öyle yani. Yaşım, yaşım, yaşımı siz e, şey yapın, hesaplamışsınız. Dördüncü sınıfta olan birisi ve beşe geçen birisi acaba kaç yaşında olur? Ben Mart doğumluyum, haberiniz olsun. Ve balık burcu. Ay balık da çok yüksek oldu arkadaşlar. Öğretmenlerimle arkadaşlarım ben nasıl ayrılacağım ya? Neyse. Arkadaşlar benim bir ara Robux'um vardı. Tamam mı? Sonra ben o hesaptan çıktım. Kübra Nisa var ya işte. E, Kübra Nisa abla beni engelledi. Niye bilmiyorum. Neyse boş verin ya aman. Arkadaşlar bu arada inşallah videom keşfete düşer. Bu arada arkadaşlar köpekleri uyutuyorlarmış ya. Abicim niye uyutuyorsunuz köpekleri ya? Sonra zehirleyip öldürecekler herhalde. Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Ben sonra o zaman devam edelim. Diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar şu an öldüler. Fatih kazandı ve diğer tura geçiyoruz arkadaşlar. Evet hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar e, e, şey adım adım zaten burada bellidir. Yani yazmışımdır. O yüzden şey yapmayın. Da şuradan bakalım adıma. Tamam gördüm adımı zaten biliyoruz adımı da. Baktım adıma da. E, istek atarsınız. Burada gözükür zaten. <clears throat> hmm. Arkadaşlar gene şerifim. Böyle bir şans yok bakın. Şerif mesela birinci turda şerifim öldüm. İkinci turda şerifim öldüm. Üçüncü turda şerifim ölecek miyim lan? Neyse inşallah ölmem. Arkadaşlar bir şey soracağım size. Ben YouTuber olsam acaba bak ben böyle şeyleri düşünüyorum. Kendi YouTuber yani çok bana göre değil. O yüzden pek olmayı düşünmüyorum yani. Sadece bu öylesine bir soru arkadaşlar. Bak bu ne? Neyse. Neyse. Avukat.
Ben nasıl vuramadım? Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Arkadaşlar görmediniz mi ya? Ben vurdum. Ya Allah'ım, videoyu kapatıyorum ya. Diğer sözümü tutmayacağız değiliz. Tutmayacak değiliz. Ee, evet. Şimdi değişiyorum. Bu olsun bence. Böyle kaydetmiştim önceden. Videonun daha sonuna geldik. Diğer videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya tam beş like, yani zaten çok like gelmedi işte. beş like gelirse devamını çekeceğim. O zaman diğer videolarda hoşçakalın.